Gençlik, gelecek, geleceğe sahip çık.
Gençlik, gelecek, geleceğe sahip çık. Gençlik, gelecek, geleceğe sahip çık.
Bozo. Bozo. Dersim'de çete istemiyoruz.
Dersim'de çete istemiyoruz.
Dersim gençliği yalnız değildir.
Dersim gençliği yalnız değildir.
Onuruna sahip çık. Sahip çık.
Dersim onurdur, onuruna sahip çık. Dersim onurdur, onuruna sahip çık.
Silahlı çeteler Dersim'den defol!
Silahlı çeteler Dersim'den defol! Silahlı çeteler Dersim'den defol!
Çetelere geçit vermeyeceğiz.
Çetelere geçit vermeyeceğiz.
Son yıllarda, öncesi bir yana son yıllarda daha çok ilimizde çeteleşme, uyuşturucu ve şiddet olaylarıyla, bireysel şiddet olaylarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Uzun bir süre, süredir halkımız bu durumdan şikayet ediyor. Çocuklarının, gençlerinin kaygılar duyuyor. Olaylar bunun daha bir sabrı taş, taşıran bir duruma getirdi. Bugün Emek ve Demokrasi Platformu olarak halkımıza çağrı yaptık ve bugün bu çeteleşme, şiddet olaylarına karşı yan yana geldik.
Merhaba değerli arkadaşlar, değerli basın mensupları, sayın milletvekilim, değerli kurum temsilcileri. Basına ve kamuoyuna. Son dönemde Dersim'de yaşanan çatışmalar, şiddet olayları, çeteleşme faaliyetleri ve uyuşturucu trafiği hepimizi derinden yaralamaktadır. Dersim'in demokratik iradesini, tarihsel kimliğini ve toplumsal değerlerini temsil eden biz Dersimliler bu toprakların ruhuna ve kültürüne aykırı olan gelişmeleri asla kabul etmiyoruz. Bu gelişmelerin kökeninde Dersim'in tarihsel kimliğine yönelik uzun süredir devam eden saldırıların olduğunun farkındayız. Herkesin bildiği gibi Dersim yalnızca bir coğrafya değil, bir ruhtur, bir bilinçtir, bir duruştur. Kürt kimliği, Raa Hak inancı ve sol sosyalist değerler tarihinin her döneminde bu toprakları boyun eğmeyenlerin onurlu direniş merkezi haline getirmiştir. Her kıyım ve her katliam bu kimliği yok etmeye çalışmış olsa da halkımız ağır bedeller ödeyerek varlığını korumayı başarmıştır. Ancak egemen güçlerin Dersim'e yönelik saldırıları farklı biçimlerde devam etmektedir. Egemenler Dersim üzerindeki kirli hesaplarından asla vazgeçmemiştir. Katliamlarla susturamadıklarını, zindanlarla ve ölümlerle sindiremediklerini, Dersim halkını biat ettiremeyenler iki binli yıllarla birlikte yeni yöntemler geliştirmiştir. Dersim'i yakıp yıkarak teslim alamayanlar bu kez Dersim'i var eden değerlere saldırarak demokratik güçleri sürgün, zindan ve ölümle tasfiye etmeye çalışmış, ardından doğamıza, inancımıza ve kimliğimize dönük inceltilmiş asimilasyon politikalarını devreye sokmuştur.
Bu politikalar bugün gelinen noktada daha da belirginleşmiş ve yoğunlaşmıştır. Son yıllarda Dersim top, toplumsallığına yönelik saldırılar yeni bir boyut kazanmıştır. Toplumun ahlaki ve politik gerçekliği özünden koparılmak istenmiş, insanlar birbirlerine yabancılaştırılarak toplumsal birlik ve huzurumuz hedef alınmıştır. Halkımızın bireylerinde değersiz duygusu, değersizlik duygusu, güvensizlik ve toplumsal çözülme yaygınlaştırılmaya çalışılmıştır. Bu süreçte toplumu çürüten yeni saldırıları araçlara devreye girmiştir. Bu bağlamda Dersim kültüründe asla yeri olmayan uyuşturucu, tefecilik ve çetecilik egemen zihniyetin yeni saldırı araçları olarak karşımıza çıkmaktadır. Sokaklarımızda patlayan silahlar, savrulan yumruklar toplumumuzun birliğine yönelmiş kurşunlardır. Çekilen bıçaklar doğrudan yüreğimize saplanmaktadır. Bu çete bozuntuları hukukun devre dışı bırakıldığı boşluklardan faydalanarak toplumu çürütmeye ve kimliğimizi yok etmeye çalışmaktadır. Fakat bu saldırılar Dersim'in gerçekliğini asla değiştirmeyecektir. Kentimiz yaratılmak istenen algının aksine silahların patladığı, çetelerin cirit attığı bir yer değildir ve olmayacaktır. Çeteciliği bu topraklarda yatanlar bilmelidirler ki çete düzeni devletin tükenişinin açık bir göstergesidir. Bir yerde çete varsa orada hukuk ve adalet yoktur. Dersim'de yaşananlar ne kadar organize bir devlet politikası olsa da bu gerçek asla değişmez. Bu durum karşısında Dersim halkının tavrı açık ve nettir. Dersim'in devrimci demokratik iradesi, rahat kültüründe aldığı ahlaki, ahlaki ve politik bilinç sokaklarımızı kirletmeye ve toplumsal barışımızı bozmaya çalışan çetelere asla geçit vermeyecektir. Bu kirli oyunları kurgunlara, kurgunlara sesleniyoruz. Bu topraklar tarihin hiçbir dönemde boyun eğmedi. Bugün de boyun eğmeyecektir. Dersim boyun eğmeyenlerin onurlu direnişle tarihi yazdığı topraklardır. Herkes bilmelidir ki Dersim sahipsiz değildir. Atalarımızın ağır bedellerle bize emanet ettiği bu toprakları onurla koruyacak, ikrarımız ve savdamız olan Dersim'i gelecek nesillere tertemiz teslim edeceğiz. Dersim Emek ve Demokrasi Platformu olarak çeteciliğe, şiddete ve yozlaşmaya karşı çocuklarımızı ve gençlerimizi koruyacağımızı, bu kötülüklere karşı asla sessiz kalmayacağımızı ilan ediyoruz. Gençlerimize de bir çağrımız var. Bu toprağın geleceği sizlersiniz. Geleceğimizi karartacak her türlü olumsuz şeye beraber karşı koyalım. Asla yalnız olduğunuzu düşünmeyin. Daha umutlu bir gelecek için birlikte örgütlenelim, sorunlarınızı birlikte çözüm bulalım.
Değerli Dersimler, değerli halkımız, Dersim'in devrimci demokratik güçleri olarak bu toprakların özüne, insanımıza ve değerlerimize sahip çıkmaya kararlılıkla devam edeceğiz. Dersim'in iradesi halktır. Bu irade hiçbir kirli oyla teslim olmayacaktır. Hepinize teşekkür ediyoruz. Dersim ve Emek ve Demokrasi Platformu.
Basın mensupları arkadaşlarım, basın emekçileri ve değerli halkımız. Bugün burada bir süreden beri bizi çok ciddi olarak ilgilendiren, bütün toplumu ilgilendiren sorunlar üzerine buluşmuş bulunmaktayız. Elbette ki coğrafyamızın hem kadim inancına hem kadim tarihine ilişkin demokrasi platformumuzda açıklama yapıldı, uzun uzun söylendi. Bu kadim coğrafyada öyle bir inanışa sahip, sahibiz ki toplumsal anlamda birlikteliği sağlayan, toplumsal olarak bir arada yürüme kudretini gösteren, her cana, her kimliğe, her inanca saygılı olan bu kadim coğrafyada çok uzun zamandır özel savaş politikaları dediğimiz yöntemlerle politikalar uygulandığını tüm şehrimiz biliyor aslında. Nedir bu özel savaş politikaları dediğimiz şey? İşte iktidarın da eğitimiyle, sağlığıyla, ekonomisiyle, halkın kimliğiyle, diniyle bir bütün oynayarak kendi o tek, tekçi yaşamını inşa etmesiyle geliş, geliştirilen özel savaş politikalarıydı. Bu coğrafyada bu özel savaş politikaları kadim inancımıza oynayarak, tüm toplumumuzun değerleriyle oynayarak aslında birbirini karşı karşıya getirmeye çalıştığını iyi biliyoruz. Dersim asla çetelerin bir şehri olmadı. Asla çetelerin de şehri olmayacak. Ama bu coğrafyada biz biliyoruz ki uzunca bir süreden beri gençliğin sosyal yaşamı içerisinde örgütlenmeye çalışan, o sosyal yaşam içerisinde özellikle toplumsal dokuyu bozarak gençlerin kendi içerisindeki çeşitli menfaatlerle, çeşitli vaatlerle kendi etrafına toplayarak mafyatik çeşitli güç odakları yaratmaya çalıştıklarını biliyoruz. Bu özel savaş politikasının bir parçası sadece Dersim'de değil, Kürdistan'ın bütün şehirlerinde yıllardır uygulanmakta ve uygulanmaya da devam ediyor. Dolayısıyla Dersim coğrafyasında yaşadığımız bu durum bir süredir toplumsal değerlerimizi aşındırmaya çalışan bu zihniyetin sonucu olarak gelişmekte.
Eğer bu coğrafyada bu kadar güvenlikçi önlemlere rağmen uyuşturucu bu şehre giriyorsa ve uyuşturucu köşe başlarında torbacılar tarafından satılıyorsa, şehrin ortasında bıçaklı kavgalı kavgalar gelişiyorsa, daha iki gün üç gün önce bu şehirde kafasına silah dayayarak merkezde buna cesaret eden kişiler olabiliyorsa, burada devlet politikalarına dönüp bakmak gerekiyor. Emniyet Müdürlüğü'ne buradan ben defalarca ara ara seslendim. Bu kadar özel güvenliği bu şehrin devrimcilerine, demokratlarına, sosyalistlerine, insanca yaşam isteyenlerine uyguladınız. İki sloganda, iki pankartta yüz kişi yığdınız etrafınıza. Ama şehrin ortasında çatışma gelişiyor, şehrin ortasında bıçaklı kavga gelişiyor, uyuşturucu her tarafta torbacılar tarafından satılıyor ama siz seyrediyorsunuz. Siz görevinizi yapmadığınız için bu şehirde çeteleşme gelişiyor. Onun için siz de bunun bir parçasısınız. Yeterince almadığınız önlemler, göz yumduğunuz yaklaşımlar, gençleri apolitikleştirmeye çalıştığınız, demokrasi kültüründen, inancından uzaklaştırmaya çalıştığınız politikalar bugün Dersim gibi kadim bir şehirde her inanca saygıyla bakan, sevgiyle bakan, hoşgörüyle bakan, dağına taşına niyaz eden, hiçbir canlısını incitmeyen bu kadim inanca karşı şimdi sosyal yaşamı içerisinde göz yumarak geliştirmeye çalışıyorsunuz. Elbette bu işten sorumlusunuz ve sorumlu olarak görüyoruz sizi. Sizi bu konuda da göreve davet ediyoruz. Doğru görevinizi icra etmeye davet ediyoruz. Ama, ama kendimize de bir sözümüz var. Kendimize de bir sözümüz var. Kendimize de dönüp bakmalıyız. Bu kentin demokratik, eşit yaşamını isteyen, onurlu mücadelesini geliştiren tüm siyasi partiler, tüm S T K örgütleri, hepimiz bu kentte pay sahibiyiz. Hepimiz bu kentte örgütlü gücümüzü çok daha fazla arttırmalıyız. Kentimizin sorunlarına karşı mutlaka ortak aklı daha fazla geliştirmeliyiz. Meclislerimizi, komünlerimizi kendi yaşamda, kendi yaşamımızın sorunlarını çözecek mekanizmalarımızın önünü çok daha fazla açmalıyız.
Gençliği işsizleştiren bu sistem, gençliği değersizleştiren bu sistem, gençliği apolitikleştiren bu sisteme karşı biz demokrasi güçleri gençliğin çok daha fazla örgütlenebileceği, söz kurabileceği alanları hep birlikte yaratmak zorundayız. Dolayısıyla bizler de kendi içimizde o demokrasi mücadelesini ve kültürünü geliştirmek zorundayız. Genç arkadaşlarımızın kendisini ifade edebileceği örgütlenme alanlarını yaratmak zorundayız. Bakın, bu iktidar zaten geliştirmiyor, zaten ötekileştirdi. Var mı gerçekten kentte doğru düzgün gençlerin kültür anlamında yapacağı bir çalışma? Var mı gerçekten bu coğrafyanın kadim inancına özgün olarak geliştirebileceği kültürel faaliyetler, kütüphaneler? Yok, geliştirilmiyor. Bilinçli olarak geliştirilmiyor. O zaman biz demokrasi güçleri bunları geliştirme göreviyle karşı karşıyayız. Dolayısıyla kentimizdeki bütün odalara, sivil toplum örgütlerine, siyasi partilere, hepsine bu meselenin kendisinin sadece yapacağımız bir basın açıklamasıyla çözülmeyeceğini tekrar söylemek istiyorum. Bütün kurumlarımız da bunun farkında, bunun bilincinde, bunun da farkındayım. Dolayısıyla bir araya geleceğiz. Gerekirse kent konseyimizi ilan edeceğiz bu şehirde. Önceki dönemde kayyum valisi demokratik anlamda geliştireceğimiz kent konseyini tehdit etmişti. Bana karşı darbe mi yapıyorsunuz demişti ve gelişimini engellemişti. Şimdi burada belediyede kayyum atarsanız, yerel dinamiklerin önüne geçerseniz, yerel demokrasinin önünü engellerseniz, ilk yapacağınız iş iki bin on yedi kayyumunda burada kurduğumuz gençlikle uyuşturucu mücadelesi olarak kurduğumuz Genç Sem'i kapatmak olduğunu biz unutmadık hala. Siz kayyumlarla bu kentin yerel iradesini engellerseniz, yerel demokrasisini engellerseniz, merkeziyetçi bir politikayla bu kentte demokrasiyi inşa edeceğinizi zannediyorsunuz. Onun için yerel dinamiklerin önü açılmalı, kayyumlar geri çekilmeli. Bakın, işten çıkartılan arkadaşlarımızın bir kısmı kültür çalışması yapan arkadaşlardı. Onları çıkardılar ikinci postada. Dolayısıyla bu yaklaşımlar birbirinden azade değildir. Bu toplumun, bu halkın, bu coğrafyanın geleceğinden hepimiz sorumluyuz. Sadece gençler değil. Dolayısıyla burada çetecilik geliştirilemez. Ne anlayışımız, ne inancımız, ne tarihsel mücadelemiz buna izin vermeyecek. Ama siz yanlış politikalarınızla ve göz yumduğunuz politikalarla burada Çeteleşmeye meydan veriyorsunuz. Çeteleşmenin önünü açmaya çalışıyorsunuz. Bunu biliyoruz. Onun için herkes kendi görevini yapacak. Bu politikalara karşı da her gördüğümüz yerde bundan sonra teşhir etmeye devam edeceğiz. Sadece böyle bu yürüyüşle kalmayacak bu mücadele. Onun için kentimizin gençlerine de halkımıza da bir bütün hepimize sorumluluk düşüyor ve biz şunu söylüyoruz tüm toplumumuza, hepimize, gençliğimize. Demokrasi mücadelesinden vazgeçmeyin. Sizi cebinize silah vererek, cebinize para koyarak bu burada bu yozlaştırmanın aracı haline getiriyorlar. Biz gençliğimize güveniyoruz. Biz kadim gençliğimizin tarihine güveniyoruz. Onların bu şehirde buna izin vermeyeceğini inanıyoruz canı gönülden. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Bu sistem sonuçta bu yıllar içerisinde gençler içerisinde en çok yaymaya çalıştığı şeylerden biri geleceğe dair umutsuzluk yaratmak. Geleceğine kaygıyla bakan, umudu olmayan birçok gençle karşı karşıyayız ve kısa yoldan nasıl hayatımı kurtarırım diye düşünüp böyle çeteci anlayışlarla yan yana gelmek zorunda kalan gençlerimizle karşı karşıya kalıyoruz. Tabii tek başına gençlerimiz değil, belli bir sorumluluğu olacaktır. Elbet öyledir. Ama gençlerimizle birlikte onların aileleri, ailelerle birlikte tüm bir bütün olarak Dersim halkı yan yana gelmek zorunda, bir araya gelmek ve gücümüzü birleştirmek zorundayız. Başka türlü kötü olan bir durumdan daha kötü bir duruma gidebiliriz. O yüzden gençliğimizi çetecilerden kurtarmak, geleceğe sahip çıkmak için tüm halkımızı bu çağrımıza cevap vermesini bekliyoruz.